Sorumuzda Ahmet madeni bir T L'leri aşağıdaki gibi her satıra ve sütuna aynı adette olacak şekilde yerleştirip karesel bir görüntü elde etmiş. O zaman bir tanesi şöyle bir kenarını x aldık. Aynı şekilde burası da x geldi. Bu işlem sonunda elinde yüz yirmi tane bir T L arttığını görüyor. Şimdi o zaman bu karenin kare kadar, yani x çarpı x kadar da bir T L kullandığına göre x kare dedik. Artı yüz yirmi tane de bir T L arttığına göre elindeki toplam bir T L'ler bu kadar oldu. Daha sonra her satıra üçer tane daha bir T L ilave ettikten sonra tekrar karesel görüntü elde edebilmek için tüm sütunlara da üçer, üçer tane madeni bir T L ilave etmiş. O zaman buraya üç tane ilave ettiyse aynı şekilde buraya da üç tane elde et, e, ilave etti. Bu sefer karenin alanı için x artı üç çarpı diğeri de aynı şekilde x artı üç geldi. Ve bu sefer de elinde elli bir tane bir T L arttı. Bu işlemlerden sonra da elli bir tane daha olduğuna göre bu sefer de elinde bu kadar madeni para, yani bir T L vardır. Sonuçta elindeki bir T L'lerde bir değişiklik yok. Bunların ikisi birbirine eşit. O halde işlemlerimizi yapalım. Burada x kare artı altı x artı dokuz artı elli bir geldi. X karelerimiz sadeleşti. altı x buradaki altmışı da karşı tarafa attım. altmış x eşittir on oldu. Bize Ahmet'in toplam madeni bir T L adedinin rakamları toplamını istediğine göre o zaman x eşittir onu bu denklemden herhangi birine yazabilirim. X yerine on yazdım. onun karesinden yüz artı yüz yirmiden cevabımız iki yüz yirmi geldi. Rakamlar toplamını istediği için de cevabımız dört oldu. Dördüncü sorumuzda x y'den farklı olmak üzere demiş. bir bölü x artı bir bölü y hangisine kesinlikle eşit olur? Şimdi öncelikle burada bir iki kare farkı var. Onu kullanalım. bir bölü x eksi bir bölü y çarpı bir bölü x artı bir bölü y geldi. Karşı tarafta da x eksi y değerimiz var. Şimdi biz burada bir payda eşitleme yaparsak y eksi x bölü x y gelecek. Burada e, bizden zaten bu kısmı istediği için buradaki işlemi hiç değiştirmeyelim. Hatta buna bir isim verelim. A diye bırakalım, tekrar yazmayalım. Eşittir x eksi y. Şimdi x y'den farklı olduğuna göre o zaman x eksi y de sıfırdan farklı olacağı için biz direkt y eksi x'e, normalde bunlar sıfıra eşit olma ihtimali olsaydı x eksi y ile y eksi x'i sadeleştiremezdik. Sıfırları sadeleş-, sadeleştiremediğimiz gibi. İkinci soruda söylemiştik zaten onu. Burada sıfırdan farklı dediği için biz buradaki ifadeleri sadeleştiririz ve burada nedir? Bir tane eksi bir kalacaktır. Biri eksiyle çarpıldığı için. O halde a eşittir. İçler dışlar çarpımı, hatta şöyle yazalım önce. A bölü x y eşittir eksi birden. A değerimiz eksi x y gelecektir. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda olmak üzere ifadesi hangisine eşittir demiş. Şimdi öncelikle buradaki e, y bölü y artı z'yi şöyle yazalım. bir bölü x g, ben payla payda yer değiştirdiğim zaman bir bölü x kare y artı z bölü y olacak ve buradakini de ayrı paydalarda yazabilirim. Y bölü y artı z bölü y geldi eşittir bir bölü x kare. Ve buradan bir bölü x kare değeri burası bir geleceği için bir artı z bölü y'ye eşit oldu. Şimdi buraya bakalım. Buradaki ifadeyi iki kare farkından ayırmış zaten. Sonuçta burası bir bölü x eksi bir. Hatta bunu şöyle yazalım daha Güzel gözükecek. bir bölü x eksi bir, bir bölü x artı bir olduğu için direkt iki kare farkından açılmış. Yani bir bölü x'in karesi eksi birin karesi. Payda da z ifademiz var zaten. bir bölü x kare dediğimiz ifade buradaki ifade eşit. Bunun yerine yazıyorum. bir artı z bölü y eksi bir bölü z geldi. Eksi birlerimiz gitti. Buradan z bölü y, payda da z bölü bir var. Ters çevirip çarptığımızda cevabımız bir bölü y gelmiş oldu. Yani y üzeri eksi bir. Altıncı soruda aşağıda uzunluk değeri verilmiş dikdörtgenlerin içindeki A, B, C ve D ifadeleri bulundukları bölgenin alan değerleridir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi x artı y'nin karesi ifadesiyle eş değerdir? Şimdi şöyle yapalım, biz her birini bulalım. Mesela A nedir burada? X artı y. Buradaki uzunluğumuz tamamı x. Bu kısmın y olduğunu vermiş. O zaman burası x eksi y. Yani A'nın alanı x artı y çarpı x eksi y. B'ye bakalım. Yani olduğu bölgenin alanında nedir? X. Buradaki uzunluğu da x eksi y olarak bulduk. X eksi y çarpı x'tir. C'ye bakalım. Bu kısmın y olduğunu söylemişti. Burası x artı y olduğuna göre burası x artı y çarpı y geldi. D'ye baktığımız zaman burası y, burası x olduğuna göre burası direkt x çarpı y oldu. Şimdi bize x artı y'nin karesi lazım. Ee, bunu nasıl oluşturabiliriz? Bu içindekilere bakalım neler var. Mesela x kare karesini aldığımız zaman iki eksi y artı y kare. Şimdi mesela y kareyi elde etmek istersek y kareyi nereden elde edebiliriz? A'ya baksak eksi y kare gelir. Buradan y kare gelmez. C'den y kare gelebilir. Burası nedir? Şöyle yazalım hatta. C ifadesi x y artı y kare. Şimdi biz buradaki y kareyi buradan elde edebiliriz. Bir tane c olur. Bunun dışında x kareyi nereden elde edebiliriz? Şimdi x kareyi dediğim gibi buradan elde edebiliriz ama eksi y kare gelecektir. Bunu götürür. A'yı kullanmayalım şimdilik. B'de x kare gelir. B'ye de bakalım o zaman. X kare eksi xy geldi. Şimdi biz B ile C'yi toplarsak direkt x kare artı y kare ifadesini elde ederiz. X y'ler de birbirini götürür. Şu an x kare artı y kareyi elde ettik. iki x y'ye de ihtiyacımız var. Bunda D'den faydalanabiliriz. iki tane D alırsak iki x y gelir. Artı o zaman şöyle diyoruz. Bir tane B aldık. C aldık. iki tane de D alırsak x kare artı y kare. Buradan da iki x y'yi alırsak buradaki ifadenin açılımını elde etmiş oluruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Yedinci soruda aşağıda birinci şekilde bir kenarı y birim olan kare önce kenarlarından T S ve P R'ye göre sonra K L ve M N'ye göre katlandığında ikinci şekil elde ediliyor. Buna göre mavi boyalı bölgenin alanı hangisi ifade eder demiş. Şimdi öncelikle e, buradaki ifade, şimdi bunun tamamının burada ne vermişti bize? Bunun tamamının y olduğunu vermiş. X'leri buradan kesilmiş. O zaman buradaki kısım y eksi iki x. Şimdi burası y eksi iki x, aynı şekilde burası y eksi iki x. Buradaki ifadenin aynısı da şu an bunun tamamı da buradaki, çünkü kareyi oluşturuyor. Yani buradan buraya kadar olan burası y eksi iki x gelecek.
Şimdi e, daha sonra bunları katladıktan sonra mesela normalde bu büyük karenin alanı ne deriz biz? Y eksi iki x'in karesi deriz. Ama ondan buradaki içerideki bu beyaz kare çıkartılmış ki mavi kısım bulunmuş. Şimdi buradaki kare içinde bu katlandığında tekrar buraya geldi. Yani şuradaki kısım artık buraya geldi. Aynı şekilde buradaki x kadarlık kısım da buraya kadar geldi. Yani o zaman burada x kadarlık bir azalma daha oldu. Aynı şekilde buradaki x kadarlık kısım buraya katlandığı için buraya da aynı şekilde bir x kadarlık kısım geldi. Bu şekilde tekrar bir kare oluşturuldu. Yani normalde buradaki uzunluk y eksi iki x kadarken bunlar da sağdan ve soldan katlandığında x'ler kadarlık daha geldiler. Dolayısıyla buradaki kısım o zaman y eksi iki x'ten iki x daha çıkartıyorum. Burası y eksi dört x oldu. O zaman buradaki beyaz bölgenin alanı da y eksi dört x'in karesi. Bunu şimdi çözümleyelim. Y kare eksi dört x y artı dört x kare. Eksi bunun karesini alalım. Y kare eksi sekiz x y artı on altı x kare geldi. Eksiyi dağıtıp işlemimizi yapalım şimdi. Buraya aynen yazıyorum. Eksiyle çarpalım. Eksi y kare artı sekiz x y eksi on altı x kare. Şimdi y kareler gitti burada. dört x y'den artı sekiz x y var. dört x y kaldı. dört x kare eksi on altı x kareden de eksi on iki x kare kaldı. Ortak parantez alıp düzenlemeye çalışalım. dört x parantezini alabiliriz. Buradan y kalır. Buradan da üç x kalır. Çarptığımız zaman bunu elde ederiz. Dolayısıyla cevabımız bu şekilde gelmesi lazım. Yani B şıkkı olur. sekizinci sorumuzda eşitliğini vermiş. Buna göre eşiti hangisidir? Şimdi şöyle yapalım. Burada P'ler ortak olduğuna göre buradaki bir ile üçüncüyü ortak aldığımız zaman bunlarda da M ortak. M parantezinde N artı M geldi. Burada da P parantezinde M artı N. Paydadaki ifade de M'ler ortak. M artı N geldi. Buradan M artı N parantezine aldım. M artı P geldi. Payda da zaten M çarpı M artı N vardı ve bunlar da sadeleşti. Geriye M artı P bölü M ifadesi geldi. Biz burada zaten M artı P'nin şöyle yazabiliriz. Sonuçta M'yi paydaya, N'yi de buraya aldığımızda yine aynı şey oldu. O zaman M artı P bölü M ifadesi direkt N'ye eşittir deriz. Dokuzuncu sorumuzda X ve Y farklı reel sayılar olmak üzere demiş. X çarpı Y'yi sormuş bize. Şimdi şu açılımları bir yapalım. X eksi Y'yi aynen yazdım. Buradaki küp açılımını yapalım. X eksi Y çarpı X kare artı X Y artı Y kare geldi. Eşittir. Burada iki kare farkının x eksi y çarpı x artı y şeklinde açtım. Şimdi öncelikle ilk ikisine baktığımız zaman burada x ile y farklı sayılar olduğuna göre demek ki x'ten y'yi çıkarttığımızda sıfır olması mümkün değil. O zaman direkt x ile y, x eksi y'ler buradan sadeleşebilir. Buradan bir kaldı. Burada da x kare artı xy artı y kare. Bu bilgi kenarda dursun. Aynı şekilde iki ile üçe baktığım zaman yine x eksi y'ler ortak olduğu için yine sadeleşebildi. Bir sıfırdan farklı olduğu için. Burada da x kare artı xy artı y kare ifadesi x artı y'ye eşit geldi. Şimdi bizden x çarpı y ifadesini istemiş. Bunu şöyle yapabiliriz. Biz buradaki ifadenin de bu arada bir olduğunu zaten burada bulmuştuk. O zaman nedir? X artı y ifadesi de bire eşit geldi. Buradaki ifadenin her iki tarafın karesini alsak x kare, bizim x y'ye ulaşmamız lazım. iki x y artı y kare eşittir bir oldu. Şimdi biz şöyle diyelim, buradaki x kare artı y kare ifadesini de zaten şuradan bulabiliriz. X kare artı y kareyi tek başına bıraktığımızda x y'yi karşı tarafa attığımda bir eksi x y değeri x kare artı y kareye eşit. O zaman buradaki x kare artı y kare yerine bir eksi x y yazdım. Burada da iki x y var. Eşittir bir. Birler sadeleşti. Buradan x y eşittir sıfır değeri geldi. Sorumuzda verilen küpler ve dikdörtgen prizmalarla özdeşlik modellemesi yapılacaktır demiş. Bu yukarıdaki parçalardan sekiz tane kullanılarak şekildeki şekil elde edilmiş. Şimdi burada şöyle bir ifademiz var. A artı B'nin küpünü aldığında kaç tane buradaki şekillerden kullanacağını bulabilmek için şöyle yapıyoruz aslında. Buradaki açılımın katsayılar toplamını alıyoruz. A küpün katsayıları bir, katsayısı bir. Buradaki ifade, yani her bir terimin katsayısını alıyoruz. Buradaki terimin katsayısı üç, bu terimin katsayısı üç ve buradaki terimin katsayısı da bir. Topladığımız zaman sekiz. Terimler toplamı, daha doğrusu terimlerin katsayılar toplamı bize kaç tane parça kullanacağını verecektir. Biz bu ifadeyi küp açılımını yaparak buradaki terimlerin katsayılarını toplayarak da bulabiliriz. Ya da direkt bir ifadenin katsayılar toplamı için içerisindeki verilen o her bir bilgiye A ve B değerlerinin daha doğrusu bir değer veririz. A'ya bir verdik, B'ye bir verdik. bir artı birden ikinin küpünden direkt yine aynı şekilde sekiz değerini vermiş oldu. O zaman biz de pratik olarak bize A artı iki B'nin üçüncü kuvveti için kaç tane kullanmak gerektiğini sormuş. Yine aynı şekilde terimlerin katsayılar toplamını bulabilmek için A ve B'ye bir değerlerini vereceğim. Burası bir artı ikinin üçüncü kuvvetinden cevabımız yirmi yedi gelecek. Üçüncü sorumuzda A küp eksi bir x olmak üzere demiş. A üzeri altı eksi biri istemiş. Şimdi biz önce burada A küpü tek başına bırakırsam x artı bir. A üzeri altıyı elde edebilmek için burada her iki tarafın karesini alırsam x artı birin karesi a üzeri altıya eşit. Eksi bir de çıkarttığımızda bize bu ifadenin x cinsinden bu ifadeyle elde edilebildiğine göre demiş. Yani x kare artı altıya eşitmiş. İşlemimizi yapalım. X kare artı iki x artı bir eksi bir var. Burada da x kare artı altı. X karelerimiz sadeleşti. Birler de gitti ve buradan iki x eşittir altı. X değerimiz de üç geldi. X değerimiz üç ise eğer biz sonuçta a küpün x artı bir olduğunu biliyoruz. X küp y x pardon x yerine üç yazdığımız zaman a küpün direkt dört olduğunu biliyoruz. O zaman burası a üzeri altı olduğuna göre e, a üzeri, yani daha da şöyle diyelim, a üzeri üçün karesini almam lazım ve bir eklemem lazım. A üzeri üç dört olduğuna göre karesini alıp bir ekledim. Cevap on yedi. on birinci soruda her a ve b değeri için a artı b'nin küpünün açılımı verilmiş. Eşitliği sağlanmakta. İrfan ebatları x artı bir birim ve x artı birin karesi birim olan dikdörtgen biçimde bir kumaştan demiş.
Bu bir kenarı x birim olan ve x tane x kare kumaş parçası ve bir kenarı bir birim olan bir tane kumaş parçasını kesip alıyor. Geriye kalan kumaş parçasının alanı sorulmuş bize. Şimdi normalde elimizdeki dikdörtgen neydi? Bir kenarı x artı bir, bir kenarı x artı birin karesi. O zaman şöyle diyelim. Bunları çarptığımız zaman elimizdeki dikdörtgenin alanı bu. Bundan bir kenarı x birim olan x tane kare çıkartılmış. Şimdi bir kenarı x ise bu karenin alanı x karedir. Bundan x tane olduğu için de tekrar x ile çarptım. Bunu çıkartıyor ve bir kenarı bir birim olan da bir tane kare kumaş çıkartıyor. Bir kenarı bir ise alanı da birdir. Bir tane çıkartmış. Buna göre kesip aldığına göre kalan parçanın alanı soruyor bize. Burası nedir? X artı birin küpü zaten. Eksi burası da x küp eksi bir. X artı birin küpünün açılımını yapalım. X küp artı üç x kare artı üç x artı bir geldi. Eksi x küp eksi bir. X küpler gitti. Birler gitti. Geriye üç x kare artı üç x kaldı. Bunda üç parantezini hatta üç x parantezini alabiliriz. Geriye x artı bir kalır. Bu şekilde açılım gelmiş olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Şimdi sorumuzda özdeşlikleri verilmiş. Buna göre ebatları verilmiş şekillerin her biri kare seramiklerdir demiş. üç nolu seramiğin üzerine iki nolu seramik, üç, iki nolunun üzerine bir nolu seramik koyulduğunda buradaki görünüm elde edilmiş. Şimdi buna göre yukarıdan bakıldığında görünen sayılı, sarı bölgeli boyalı bölgenin alanının demiş. Şimdi sarı bölgeli için ne diyeceğiz? Sarı bölgeli bu e, alandan maviyi çıkartmamız lazım ki buradaki sarı olanlar kalsın. Öncelikle sarının alanına baktığımız zaman nedir? Bir kenarı A artı B bölü iki olduğuna göre karesi budur. Bundan mavi bölgeli çıkartacakmışım. Bir kenarı A olan karenin alanı da A kare. Bu bize sarı bölgeli alanı verecek. Bunun oranının yeşil boyalı bölgenin alanı oranı diyor. O zaman yeşil bölgeden, yani yeşil e, buradaki alandan, o da nedir? B kare. Bundan sarıyı çıkartırsam buradaki alanı verecek bana. Sarı da zaten neydi? A artı B bölü ikinin karesi. Bizim bu işlemi yapmamız lazım. İki tarafta da hem pay hem payda da e, iki kare farkı var. O zaman A artı B bölü iki artı A diyorum. Bir de A artı B bölü iki eksi A diyerek iki kare farkından ayırdım. Aynı şekilde burada da B artı A artı B bölü iki B eksi A artı B bölü iki olarak ayırdım. Bu eksiği dağıtmam lazım. Düzenlediğimiz zaman burasını paydalarını eşitledim. üç A artı B bölü iki. Burada da eksi iki A artı A'dan B eksi A bölü iki geldi. Paydaya baktığımız zaman iki B yani üç B artı A bölü iki çarpı burada da iki B, şu eksi de dağıtalım. Eksi A eksi B olduğu için B eksi A bölü iki geldi. Buradaki ifadeler zaten birbirinin aynısı çıktı. Sadeleşti. Buradaki ikilerimiz de gitti. Geriye kalanları yazalım. üç A artı B bölü üç B artı A. Ve bize bu oranın üç bölü beş olduğunu söylemişti. Bunu o zaman üç bölü beşe eşitliyorum ve içler dışlar çarpımı yapacağım.
Artı beş B eşittir dokuz B artı üç A. B, buradaki beş B'yi karşı tarafa aldım. dört B, üç A'yı aldım. on iki A ve buradan da B değerimiz üç A geldi. O halde cevabımız D şıkkı oldu.